Yangın saat 05.40 sıralarında Kültür Mahallesi Şehitler Caddesi üzerinde bulunan Özel İdare Bahçesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Özel İdare Bahçesi'nde yapımı devam eden inşaatın malzemelerinin konulduğu konteynerde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yanan konteynerin bitişinde kalan ve duman kokusuna uyanan işçiler durumu Özel İdare Güvenlik görevlisinin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında konteyner ve içerisinde bulunan inşaat malzemeleri tamamen kullanılmaz hale geldi.
Kağıt var, öyle duruyor.
Yangının çıktığı konteynerin hemen bitişiğinde kalan işçilerin duman kokusuna uyanmaları olası bir faciayı önledi. Duman kokusuna uyanarak hem kendisinin hem de arkadaşlarının hayatını kurtaran işçi şöyle konuştu.
Hemen kalktım. Bir koku geliyor. Dışarı çıktım. Baktım alevler yükseliyor. Ondan Tahsin dayı kaldırdım. O da güvenliğe haber verdi. İtfaiye geldi.
Peki sizin kaldığınız yerin hemen yanı mı?
Evet. Bizim kaldığımızın hemen sağ tarafı. O yüzden kokuyu duyduk da kalktık.